Evet arkadaşlar. Tipime bir şey oldu. Tipim değişti. Bunların hepsi Kevin'in suçu arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu totemin ne anlamı bilmiyorum ama herhalde şey yapacağız arkadaşlar. Eflas'ta gördüğümüz böyle garip selleri yakacağız. Bu bilgiyi size verdi. Benim gizli yardımcım verdi bu bilgiyi. Dedi ki Eflaf'ta gördüğün selleri kıracaksın dedi. Mesela şunu kıracağız. Eskiye dönmek için. Arkadaşlar bu demek ki önceden ben buymuşum. Bunu da kıralım. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar kanala abone olsanız kazma geldi, gördünüz mü? Hop. Bunu da kıralım. Şimdi evin üstündekini alacağız. Yani arkadaşlar bunların ya bunların hepsi senin suçu arkadaşlar. Kevin on beşi. Arkadaşlar işte Kevin dizemleri işte. Bunu da kıracağız. Arkadaşlar şimdilik bu kadar malzeme topladım. Bir tane çiçek lazımmış. Evet arkadaşlar Vivo kapanışı yapacağım. Arkadaşlar ben artık efsane oldum. Artık Minecraft efsanelerinde arkadaşlar artık beni konsere alacaklar artık bu halimde. Ama ben insan olmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ya Vivo. Diğer Vivo'nun gelmesini istiyorsanız yüz abone olursanız yeni videolar gelecek arkadaşlar. Lütfen yüz abone olmak istiyorum. Lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.